Merhaba arkadaşlar, Falcı Anne'nin kanalına hoş gelmişsiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bir değişiklik olsun.
İstikrarsızlık, kararsızlık başarısızlığın nedenidir. Cesaret zafere, kararsızlık ise tehlikeye yol açar. Bugün bir karar vermeniz gerekiyor. Düşün ve en iyisini seç, geç kalma. Cesaret edemeyeceğiniz riskleri alanlar yaşamak istediğiniz hayatı yaşarlar. Gerçek cesarete sahip olanlar her zaman kazanır. Hayata karşı cesur ol. Meditasyon rahatlamak, derin bir nefes alanı yaşa. Meditasyon ruhsal yaşamınıza iyi gelir ve sizin için güvenli bir alan yaratır. Başkalarının sizi ruhsal olarak iyileştirmesini beklemek yerine kendinizi iyileştirin. Meditasyon rahatlamak, derin bir nefes alanı yaşa. Meditasyon ruhsal yaşamınıza iyi gelir ve sizin için güvenli bir alan yaratır. Başkalarının sizi ruhsal olarak iyileştirmesini beklemek yerine kendinizi iyileştirin. Sezgi. Sezgi ruhunuzun hissettiği en gerçek enerjidir. İçgüdüler ve sezgiler asla göz ardı edilmemelidir. Sezgi süper bir güçtür. Sezgilerinizin sizi yönlendirmesine izin verin. Karar insanları sürekli yargılarsanız onları sevmeye vaktiniz olmaz. Onları yargılamadan önce anlamaya çalışın. Başkaları gibi olmaya çalışma. Sadece kendini olarak neler yapabileceğinin farkına var ve harekete geç. Huzurlu olmanın en iyi yolu kendini sevmektir. Kendini sev. Keşfetmek gezgin bir yere varmak için değil, keşfetmek için seyahat eder. Öğrenmek istiyorsanız seyahat etmelisiniz. Yeni şehirlere ve ülkelere seyahat etmek iyi olabilir. Stres yapmayın çünkü hiçbir şey kalıcı değildir. Daha az beklenti, daha fazla mutluluk ve daha fazla özgürlüktür. Azimli bir şey istiyorsan sonuna kadar iste, vazgeçme. Kazananlar hiç hata yapmayanlar değil, asla pes etmeyenlerdir. Kendine inan. Yaşamlarımızı sınırlamalar getiren düşüncelerimizdir. Düşüncelerimizi değiştirdiğimizi hayatımızdaki engeller ortadan kalkar. Asıl mucize insanın kendine inanmasıdır. Gerisi otomatik olarak gerçekleşir. Gerçek başarıya ulaşmanın en geçerli yolu doğruluktur, dürüstlüktür, en güzel ahlaktır. Dürüst insan etrafındakileri ve en çok da kendisine saygı duyar. Hayallerinden asla vazgeçme, peşinden gidecek gücünüz varsa hayalleriniz gerçek olur. Mutlu olduğunuzda yaşadığınız ortam daha güzel ve huzurlu görünür. Mutlu olmak istiyorsanız bakış açınızı değiştirin. Umut. Umut bizi güçlü tutar. İnsanın mutlu kalabilmesi için umudun olması gerekir. Asla umudunu kaybetme. Hayatın sana verdiklerine şükret. Yaşadığınız kötü olaylar bile sizin için deneyimdir. Sahip olduğunuz her şeye şükredin çünkü yarın neler yaşayacağımızı bilmiyorsunuz. Hata yapmadan mükemmelliğe ulaşan kimse yoktur. Hata yapmaktan değil, aynı hatayı tekrar tekrar yapmaktan korkun.
Vazgeçmek her zaman zayıflık değildir. Bazen vazgeçmek bırakabilecek kadar güçlü olmaktır. Belli bir noktadan sonra pes etmeyi bilmek gerekir. Korku içinde yaşarsan sadece hayatı izlersin. Yüzleşmeye cesaret edemediğimiz korkular sınırlarımızı belirler. Hayata korkuyla yaşamayın. Acele etmeyin. Hayattaki bazı engellerin üstesinden gelmek zaman gerektirir. Sabır mücadeledir. Sabırlı olun ki her şey istediğiniz gibi olsun. Her şey iyileşir. Ruhun ve bedenin iyileşecek. Mutluluk her zaman geri döner ve kötü günler sona erer. Sadece inanın. Bir şeyi yapmayı düşünürseniz gerçekte mümkün olmasa bile başarabilirsiniz. Eğer yapamayacağınızı düşünürseniz daha denemeden başarısız olursunuz. Geçmişin müdahale etmeyin ama gelecekte olacaklara müdahale edebiliriz. Geçmişte yaşamayın, anı yaşayın ve her şeyin güzel. Bir şeyi yapmayı düşünürseniz gerçekte mümkün olmasa bile başarabilirsiniz. Eğer yapamayacağınızı düşünürseniz daha denemeden başarısız olursunuz. Geçmişin müdahale etmeyin ama gelecekte olacaklara müdahale edebiliriz. Geçmişte yaşamayın, anı yaşayın ve her şeyin güzel olacağına inanın. Adil olmak, iyi insan olmak kolaydır. Zor olan adil olmaktır. İnsancıl olmadığın sürece adil olamazsın. Adil davranmadığınızda insanlar ve hayatta size adil olacaktır. Kendinizi negatif enerjiden koruyun. Şikayet etmeyi bırakın, hayır demeyi öğrenin ve negatif insanlardan uzak durun. Kıskançlık. Kıskançlık gizli bir hayranlıktır. Kıskanmak yerine örnek olmaya çalışmalıyız. Kıskançlık kişinin kendine yaptığı işkencedir. En güzel şeyler beklenmedik anda olur. Beklentilerinizin kölesi olmayın. Kendinizden yüksek, başkalarından düşük beklentileriniz olsun. Başkalarını anlamak bilgeliktir ama kendinizi anlamak aydınlanmadır. Kendini bilmek tüm bilgeliğin başlangıcıdır. Her zaman pozitif ol, zorlukların ardından mucizeler gelir. Hayatta her zaman gülümseyerek bakmaya başlarsanız üzüntüler kaybolmaya başlar. Her bir günü hayatınızın en güzel günü olması için şans verin. Herkes üzüntü yaşamadan mutlu olmak ister ancak üzüntü yaşamışsak mutluluğun değerini bilemeyiz. Hüzün de hayatın içindedir, mutluluk da hayatın içindedir. Her üzüntü bir gün biter. Akıllı insanlar aynı zamanda alçak gönüllüdür. Kibir bitince tevazu başlar. Tevazu insanı yüceltir. İnsanların haklı olması için haklı olmadığını anlamına gelmez. Kendi çıkarlarınız kadar başkalarının çıkarlarını da düşünmeliyiz. Böylece hayat daha yaşanılır bir yer haline gelir. Merhametli olmak ağlayanla birlikte ağlamak anlamına gelmez. Ağlayan kişinin gözyaşlarını dindirecek bir çözüm bulmaktır. İnsanı insan yapan en önemli özellikler şefkat ve vicdandır. Hayatınızda sevgiye ve şefkate yer verin. Aşk hayata şerbetçi otuyla bakmanızı sağlar. Her şey güzelliği görmemizi sağlar. İnsanlar bilinmeyenden korktukları için değişimden kaçınırlar. Değişimden kaçmayın.
Hey, serbest bırakmak, özgür olmak için duygularınızı serbest bırakın. Duygularınızı ifade edememek size zarar verir. Geçmiş deneyimlerinizi takılıp kalmak yerine bu anın tadını çıkartın. İfade edilemeyen duygular bize zarar verir. İnsanın en büyük hatası kendisine hak ettiğinden daha az vermesidir. Sen çok değerlisin.
Sayın arkadaşlar, bundan sonra ben devam edeceğim size. Buradan hem çok güzel kuşunuz var, haberci. İki kuş peş peşe geliyor. Buradan iki kişi karşılıklı oturuyor. Buradan gene görüyorsun bu kuşun sırtından deve kuşudur. Ama sırtından da yük geliyor. Bu yük de size iyi gelecek bir maddi durumun beklentisidir. Yani artık ne diyeyim size, iş arıyorsun, iş alıyorsun, işe giriyorsun. Buradan elini açmışsın, bir şey elindedir, hayır vereceksin. Ve dua etmişsin, duan kabul olmuş. İkinci kuşunuz haberci geliyor size. Ve beklendiğin iki kişi misafir geliyor. Çok buradan sanki bir minarenin önünde kubbedir. Buradan dua etmektesin. Duanız kabul olur Allah'ın izniyle. Buradan gene tırmalıyorsun tepeye. Üç tane haberci ve güzel mutlu haberiniz beklemeden gelecek bu. Sevdiğin bir kişiyle bir buluşmanız olacak. İki kişi karşılıklı tartışıyorsunuz. Sanki o diyor senin suçun, sen diyorsun senin suçun. Arkadaşlar değişik bir dedik bir fal olsun. Bir size tarot kartı yani yoruldum ben çok değilim. Dedim bile böyle yazı ile size göndereceğim. Olumlamadır. Ve bir de size böyle fincanı da devam edeceğim. Görüyorsun sıkıntım olmuş, bayağı dolmuş. Kısa yollarım var. Uzun bir yolculuk yaparsın. Ve sonuna kadar kapınız açıktır. Ve güzel bu sonuna kadar açık kapılar sanki güzel bir geleceğe sahip olursun. Ve buradan da sanki bir böyle bir yere gitmeyi, bir kişiyle konuşmayı ama biri de sana gelmek istiyor. Sanki birbirine haber vereceksin. Ben de geliyorum, sen de gel, birlikte gideceğiz gibi bir haber olabilir. Buradan da gördüğüm kadar, hissettiğim kadar Ve sanki iki balık birden yakalıyorsun. Bir nasibiniz çoğalacak. Güzel haberler alacaksın. Beklendiğinden daha fazla mutluluk size yakındır. Ama siz kendinden uzak tutuyorsun. İnanmıyorsun. Biraz kendinize inanın, güvenin. Güveniniz biraz sarsılmış. Bir güvensizlik var. Bir dedikodu var. Buradan da gördüğüm kadar görüyorsun. Sevinç haber var. Bir yolculuk var. Bir göz aydınlığı var. Bir uzun bir yolculuk yaparsınız. İki yerden haber geliyor size. Bu iki haber seni mutlu edecek. Buradan da gördüğüm kadar bir sürü sorular var. Soru, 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 bir sürü sorular var. Buradan da iki kişi karşı karşıya duruyor. Ve sanki kurbanlık söylemişsin. Bu kurbanlığı vereceksiniz. Bir de bir şenlik, sevinç haberleriniz üst üste geliyor. Beklenmeden daha fazla sevinç haber alacaksınız. Görüyorsunuz sıkıntınız dökülmüş ama bolluğa geçiyorsun. Baksana ay çıktı, güzel haber çıktı, gözyaşınız bitecek, bitiyor. Ama buradan bir yılanınız var dışarıdan. Sen kimse gibi olma. Biri sanki bir kişinin arkasında saklanmış görüyorsun. Böyle saklanmış. <clears throat> Bu korkuyor olabilir. Çekiniyor olabilir. Bu korkularını hepsini yenersin canım. Güzel mutlu haberler alacaksınız. Sıkıntına döküyorsun zaten. Bazı kişiler, özür diliyorum, kulakları ağırdır. Yazıyı duyamıyor da doğrudur. Ama ne yapayım? Böyle sesten bir de aynı ses kaydı kulakları ağır olabilir ama yazıyla da olmuyor. İsterdim yazıyla da vereyim, okusunlar ama olamıyor. Olsaydı öyle de verirdim. Yani öyle yapamıyorum, bilmiyorum. Çünkü bazılar diyor ki bana özelden yazıyor. Abla kulaklarımız duymuyor, cihazımız da yok. Keşke yazıyla gönderseydi biz duyardık. Ben isterdim yapayım. Zaten bilsen onu da yaparım. Öyle fazla teknoloji şeyim yok yani doğru. <clears throat> Uzak bir yolunuz açık, uzak yol size hayır gelecek bir yoldur. İki telefon haberiniz var, iki müjdeli haberiniz var. Arka arkaya bir yere gidiyorsun, yüz yüze görüşeceksiniz. Buradan da sanki birisi böyle geliyor, sana sarılıyor, sırtından tutmuş, böyle sanki sana teselli veriyor. Bir de bir bayan oturmuş burada üzgündür, ağlıyor isminden, Yasu isminden L harfi olabilir.
Bir de ailenle harfi, biri misafir geliyor size. Sıkıntın kapının önünde hepsini dökeceksin. Bir rahatlama sizden olacak canım. Ve temiz kapınız var. Hayatın temize geçecek ve mutlu olursun. Allah'ın izniyle bugün de böyle olsun. Ve hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım izlersiniz.